Selamun aleyküm. Yine bir hafriyat sabahından hepinize merhaba. Evet, burası Çatalca'da yükleme sahası. Geldik. Buradan yükleyeceğiz. Çorlu'ya gideceğiz. Kağıt ver kağıt. Bu bizim Yakupcan. Yakup TikTok'u çok seviyor. Video çekiyor bazen. Evet, şu makineye doğru yanaşacağız. Burası bayağı büyük bir iş. Antrep olarak da zaten şimdi görürsünüz kolonların yüksekliğini. İçerideki mikser küçücük kalıyor resmen. Şöyle geri geri yanaşalım. Şimdi geri geri yanaşırken operatör kova kaldırıyor. Sen onun altına gidiyorsun. Tam geldiğin zaman dıt kornaya basıyor. Sen frene basıyorsun. Dingillerini indiriyorsun. Ondan sonra işin bitiyor. Şöyle biraz açıldı. Evet, kaldırdı kovasını gidiyorum. Ve dıt. Bazıları kornaya basar, bazıları der. Kovayı boşaltır, sen durursun. Evet. Bir yüklenelim. Yola çıkınca tekrar videomuzu açalım. Evet, yükleme işlemi bitiyor. Şu an düzeltiyor kovasıyla. Birazdan kornaya basar. Araba 50 bine geldi. Anahtar işareti yaptı büyük ihtimal servis istiyor. Evet, birazdan çıkacağız.
Hava bugün bulutlu. Bugün yağmur yağarsa biz çalışmayız. Yağmazsa tamam. Teşekkür ederiz. Şöyle ikinci viteste kalk. Şeytanı kaldır, döneceğiz. Brandanı kapat. Branda zaten otomatik. Şunlara biraz salça olayım ben. Yakupcan! Yakupcan! Şey yap, kağıt versene la bana. Şey, videoyu at bana. Bekleyin, kağıt veriyormuş. Evet, Yakupçuk'undan kağıtlarımızı da aldık. Camı kaldır. Enes'ciğim yüklüyor makineyi. Şimdi bana bakması lazım. Evet, bak. Kornaya da bastı. <laughs> Bu işin eğlenceli yanı çok. Ama zor bir iş yani. Allah var böyle neşe yapmasak kendimize kimse çalışamaz bu işte. Özellikle harfiyatta, harfiyat yorucu iştir arkadaşlar. Dün asfalt kırığı çektik bir yere, tarla yoluna bozulmuştu. Biz oradan geçmiştik bir ara. Orayı düzeltmek için. Şeyde asfalt kırığı yükleyeceğim Selim Paşa'da. Bekliyorum. Kepçe gelecek. O yükleyecek bizi. Sonra tam şeyin orada bekliyorum. Tırcıların dinlendiği yerde. 45-24 yatara yattıkları yerde bekliyorum. Ben sana korna çaldım. Ben sana korna çaldım. Sen beni hiç görmedin. Gel dedim, gidelim bakalım. Bu betoncuların işi de zor. Kaç sefer atıyorlar. Oo, bitmez bunlar. Ha, yanıma bir adam geldi. 13.60'çı tam yanıma park etti. Selamlaştık. O sırada ben de indim. 13.60'a çıkmaya niyetim var ya. Bakıyorum böyle 13.60 çok fark var mı aramızda? Ben lobet mobet kullanıyorum. Lobeti takıyorum 4 dingil, 3 dingil.
Yan yana durduk da arkadan yarım kapak, önden de bir kapak. 1,5 kapak boyu bizden uzun araba. Yani biliyorsunuz 4 ya da 5 kapaklı oluyor ya. 5 kapaklılar mıydı? 1,5 kapak fark var aramızda. Yani 4-5 metre. Adama geldim yan yana. Selamünaleyküm abi, hoş geldin dedim. Hoş buldum dedim. Ya dedim ben de bunu çok büyük sanıyordum dedim. Yok ya dedi, aynı dedi. Ya dedim ben lobet takıyorum dedim. Lobet bundan büyükmüş dedim. Lobet 3 metre genişliği var. Makinede bindi mi yanlardan 20'şer santim, 15'er santime yakın şey var. Palet dışarı çıkıyor. Şimdi 40 tonluk makineyi yükledin mi ayrı. 24 tona kadar 24 tonluk makinelerin paleti 3 metre. Ama onun üstü tahminimce söylüyorum 3,20 palet genişliği. E ne oluyor? Makineyi bindiriyorsun, dışarı taşıyor. Şeride tam sığıyor bu şeride. Şeride tam sığıyor. Camımızı bir silelim ya. Rahatsız etti beni. Silecek olayı güzelmiş lafın. Bayağı sulu sulu siliyor. Dedim abi dedim bu uzun değil ki dedim. Aynı dedim. Çok bir farkımız yok. Öyle dedi zaten. Vallahi dedim ben dedim 13.60'a geçeceğim. Geç dedi dostum dedi. Hafriyat dedi yapılacak iş değil. Herhalde tahmin ediyorum ki birkaç ay çalışmış bu işte. Şimdi her 13.60'çı bir harfiyata giriyor. Ben burada çok gördüm. Giriyor ama kalmıyor. Çıkıp gidiyor hemen. Bir ay çalışıyor, belki çalışmıyor. Ya da çalışsa da hep şikayet ediyor. Çünkü 13.60'ın tadı farklı. Biz bilmiyoruz. Ondan sonra işte dedi git kardeşim dedi. Çık git dedi. Dedim eyvallah. Dedim Avrupa'ya çalışacağım. Çalış dedi anası. Dedim belki direkt Avrupa'ya da gidelim. Dedi direkt de git anası. Ne işin var burada dedi. Dedim doğru söylüyor dedim. Ne işimiz var burada? Keşke biraz yavaş gelseydim en azından ışıktan dönerdik. Bak şimdi bir sıkıntı var. En son dediler burayı kazmışlar. Aynen de öyle olmuş. Nereden döneceğiz? Bir aşağıdan dönelim. Buradan dönüş yapıyorduk şu sağ taraftan. Birileri gelmiş kazmış. Yani çözüm odaklı olmak bu değil ki abiciğim. Çözüm odaklı olmak, burayı bir sorun var burada da. Tüm araçlar buradan dönmek istiyor. Onu çözmek yerine niye engel çıkartıyorsun?
Şimdi diğer dönüş nerede? Yaklaşık 1,5 kilometre var. Oradan dönüp geri bu yola bağlanıyorsun. İki ışık geçiyorsun herhalde. Yani masraf, mazot. Kısa yollar var. Taksilerin hepsi buradan dönüyor. Oo, neler neler var. Yani burada bir sorun var ki bu çözüm aranıyor. Ama bakalım. Nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum. Tahmin ediyorum ki bu giden arabalar benim çalıştığım araçlar. Alper arabası var. Çünkü o zaman biz almıştık bunları. Dostlar yükümüzü aldık. Şimdi bak sağımızdan sağımızdan biri geliyor. Allah'tan ben biraz kapattım. Şimdi gideceğiz. Şey yapacağız. Çorlu'ya otobana çıkacağım. Çıkınca tekrar ben açarım videoyu. Video çok uzun olmasın. Evet, gişelere geldik. Otobana bağlanacağız. Otobana bağlanacağız. Otobana bağlanacağız şimdi. Oradan ver elini Çorlu. Kınalı gişeleri var. Oradan çıkacağız. İmamoğlu'nun cezaevinin oradan geçeceğiz. Ona da bir el sallarız. Tüm mahkumlara selam olsun. Kader mahkumlarına. Marmara Ceza İnfaz Kurumu. Ben cezaevinde askerlik yaptım. Şartların nasıl olduğunu çok iyi biliyorum. Ama bizim insanımız cezaevini televizyonda, dizilerde gördükleri gibi sanıyorlar ama alakası yok. Allah durulacak yer değil arkadaşlar. Ben ilk girmiştim cezaevinde, kontrole giriyoruz her ayda bir. İnfaz koruma memurlarıyla. İlk girdim böyle ilk defa cezaevi. Daha önce görüşe falan gitmiştim ama cezaevinin içine koğuşa moğuşa ilk defa girdim. Bahçeye. Vallahi girdim çıktım, dedim ki bir daha dedim. Yani dedim zor ya. İnsanın sabrı olması lazım bu yerlere girmemek için. Dikkat etmek lazım. Gerçekten girenin de adam giriyor. Lan bir ay geçmiyor tekrar geldi. Ne oldu? Abi bana küfür etti, ben de öldürdüm. Demek ki bunların dışarıda bakacak insanı yok. Yapacak işi yok. Tamam zor. Ben demiyorum. Şey yapmayın kimseli. Zor ama yani.
Şimdi bu bimci geldi yanımıza. Ne bizi geçebildi, ne bir şey yapabildi. Bizi sıkıştırdı gitti. Bizi sıkıştırdı gitti. Yani bilmiyorum. Biraz frene bassaydın zaten hızımız aynıydı. Sen beni geçemiyordun. Ben önüne alırdım. Ben hemen sağa kaçardım. Sen tekrar 3 şerit oluyor zaten. Sen de bu yolu biliyorsun. Ama bunlarla kaşık atamazsınız arkadaşlar. Bitmiyor, bitmiyor. Bu işte böyle insanlar bitmez. Hele hafta sonunu hiç sevmiyorum. Hafta sonu geliyor, tüm hafta içi arabası yatan, sadece cumartesi pazar kullanan insanlar trafiğe çıkıyor ya. Böyle bir çile yok. Akan yol bir anda 60'a düşüyor. Trafik oluyor. Hiçbir şey yok ortada. Bir anda tekrar şeye dönüyor. Nedir onun adı? 90'a çıkıyor. Adam gitmiyor ya. Sol şeridi kapatmış. 80'le gidiyor. Yani önündeki 100 metre önünde fren yapıyor ya adam. Bu frene asılıyor. Bitmez yani bu çile bitmiyor. Çile bitmiyor gerçekten. Bakayım telefonum çok sıcak olmuş mu? Yok, olmamış. Hava bugün serin. Tabii gündüz ne olur bilemiyoruz bakalım. Ama yine de klima açık. Allah. Şimdi ben durdurayım. Video ayarı yapamadığım için, şu an yapamadığım için şey yapmam lazım. Ben dalıp gidiyorum ya. <laughs> Videoyu unuttum. Video ayarı yapamadığım için böyle 10 dakika 10 dakika video atacağım başlarda. Ondan sonra daha da fazla atmaya çalışırım. Ben şimdi bunu kapatıyorum. Çorlu'ya geldiğimde tekrar video çekeceğim. O sırada bunu yükleyeceğim. Tamam. Cümleten Allah'a emanetsiniz. Sormak istediğiniz soru olursa hiç çekinmeden yazabilirsiniz yorumlara. Cevaplamaya çalışacağım. Allah'a emanetsiniz.